Merhaba hanımlar. Biliyorsunuz daha önceki videolarımızda sizlere çiçeklerin motiflerinin arasına yapılan ara modellerin yapımını anlatmaya çalışmıştım. Şimdi bu modellerden yine devam edeceğim anlatmaya. Hemen başlıyorum. Bakın hemen zürafaya, var olan yapılmış olan zürafaya bakın. İpimi sabitledim. Arkadaşlar hemen yan taraftaki zürafaya batıyorum. Bakın ip üstte, alttan hemen bir düğüm atarak bir zürafa yapıyorum. Daha sonra yapmış olduğum bu zürafanın içerisine tekrar iğnemi batıyorum. İpimi üzerine atıyorum. Çift taraflı ipimi de iğnenin altından bir defa döndürüyorum ve çekiyorum. Bakın tam zürafanın ortasına gelecek şekilde düğümüm, bakın bu şekilde ayarlıyorum. Daha sonra aynı zürafanın içerisine tekrar batıyorum ve küçük bir pipirik yapacağım. Pipiriğimizi yaptıktan sonra aşağıda boşta olan ilk zürafaya iğnemizi batıyoruz ve düğümümüzü atarak, bakın şurayı tutun. İlk yapmış olduğunuz yeri tutun ki arkadaşlar bu köprüyü yaparken kasma yapmasın. Bu şekilde bir köprü oluşturuyoruz. Aynı şekilde yine yapıyorum. Zürafamı yaptım. Zürafamın içerisine iğnemi batırdım. Bakın sola doğru üstteki ipimi atarken alttaki ipimi de çift taraflı olanı da iğnenin altından bir defa dolayarak düğümüm zürafanın tam ortasına gelecek şekilde dik bir şekilde çekiyorum. Şimdi yine bu zürafanın içerisine iğnemi tekrar batırıp pipiriğimi yapacağım.
Tabii bunu yaparken arkadaşlar pipiriklerin boylarının aynı olmasına dikkat edelim. Ben şu anda kamera açısından çıkmamak için çok fazla muntazam çıkartamayabilirim. Çünkü elimiz kolumuz çok hareket ettiğinde çıkabiliyoruz. Birkaç şeyi aynı anda kontrol etmeye çalışırken arzu ettiğimiz şekilde yapamayabiliriz. Bakın tekrar içerisine batırdım. Aşağıdaki boştaki ilk zürafaya batırdım. Ve bakın yapmış olduğum pipirikli kısmı tutuyorum. O şekilde çekiyorum ipimi. Köprümü oluşturuyorum. Evet, bu ipim birazcık ayrılıyor benim. Bazı arkadaşlarımız soruyor işte ipim ayrılıyor neden acaba diye. Her zaman sorun sizden kaynaklanmayabilir. Bazen iğnenizin ipi taktığınız kısmının çok keskin olmasından dolayı ipi tahriş etmesinden ya da işte ipin kendi yapısıyla alakalı bir sorundan kaynaklı ayrılmalar da olabiliyor.
Evet, bakın bu şekilde devam edeceksiniz. Özellikle yeni öğrenen arkadaşlar direkt model yapmaktansa sizlere bu şekilde ara modellerle pratik yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü anlatımları veya yapımları çok daha anlaşılır ve kolay olduğu için kafanız karışmadan çok daha rahat yapabilirsiniz. Bu arada sizlerden bir ricam var hanımlar. Video çekimlerimiz gerçekten çok zahmetli. Sadece bu şekilde gördüğünüz gibi çekip bırakmıyoruz. Bunlar işlemden geçiyor. İşte düzenleniyor. Aralarda kesmeler, birleştirmeler falan olabiliyor. Bu nedenle gerçekten büyük bir emek. Ve sizlerden ricam lütfen beğenilerinizi ve takibinizi eksik etmeyin. Ara modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Dilerim yeterince anlaşılır bir şekilde doğru bir anlatım olmuştur sizler için. Kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.